Ne gönüllerde sevinç, ruhlarda beyaz kaldı. Ufka bir bak, ilerle inkılaba az kaldı. Ülkemden hatırıma hep sefiller geliyor. Bin yüzlü ebreheler, karafiller geliyor. Şimdi devran değişti, ebabiller geliyor. İbrahim bahçesinden taze güller geliyor. Alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. Çöküyor sırtımızda yükselen vahşi duvar. Heykeller kırılıyor. Dökülüyor mumyalar. Toprağın sinesinde umut var, heyecan var. Okşadığı her kökten fışkırıyor bir bahar. Buzlar çözüldü. Kıştan kuru bir ayaz kaldı. Ufka bir bak inkilaba az kaldı. Gözlerin ayet ayet büyüyen bir bebektir. Ellerin Sokaklarda uçuşan kelebektir, Sana rehberlik eden ne cindir ne melektir, O bir insan-ı kâmil, mücella bir dilektir, Ondan bize ebedi sürecek bir haz kaldı, Ufka bir bak yedim İnkılabı az kaldı, Bulanık akan sular durulacak yeniden, Gökyüzüne direkler vurulacak yeniden, Saadet menziline varılacak yeniden, çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden. Cehaletin elinde lanetli bir saz kaldı. Ufka bir bak yedim. İnkılaba az kaldı. Bu kan kokan coğrafya. Bu çığlıklar senindir. Bu gözü yaşlı tarih. Üç kırıklar senindir. Yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir. Trangalı hükümler, aydınlıklar senindir. Yıllardır uygarlıktan sana hep enkaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, az kaldı. Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Kapıları açacak coşkun bir niyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, az kaldı. Mahzenlerde beklemek ziyan artık yiğidim. Fecri sadık vaktidir. Uyan artık yiğidim. Ateşlere girsen de dayan artık yiğidim. Hakikate dönüyor ruyan artık yiğidim. Zalimler için karar verildi. İnfaz kaldı. Ufka bir bak. İlerler. İnkılabı az kaldı.